Herkese merhabalar. Bugün sizlere kumaşın biçkiye hazırlanmasıyla ilgili bazı ipuçları vermek istiyorum. Kesimin ana malzemesi kumaştır. Özelliklerine göre tek veya çift en dediğimiz kumaş türleri bulunmaktadır. bir metreden dar ise tek en, bir metreden geniş ise çift en olarak adlandırıyoruz. Kumaş kenarı kumaşın boy ipliklerinden meydana geldiğini boyunu gösterir. Boy ipliğini anlamak için kumaş kenarı yoksa elimizle çektiğimiz zaman esnemesinden anlayabiliriz. Ses olarak da boy yönünde ince ses, en yönünde çektiğimizde kalın ses çıkaracaktır. Kumaşın boy ipliği esnemez, en ipliği esner. Verevden baktığımız zaman daha çok esneyecektir. Kumaş kenarındaki yazıların düzgün okunduğu taraf kumaşın düzüdür. Bazen kumaş kenarlarında yazı yerine küçük delikler olur. Bu deliklerin düzgün olduğu taraf kumaşın tersi, çıkıntılı olan taraf ise yüzüdür. Kesim öncesi ütüleme işleminin amacı kırışıklıkları ve kat izlerini düzelterek kumaşın çektirilmesini sağlamaktır. Kumaş cinsi ve yapısal özelliklerine göre farklı ütüleme yöntemleri kullanılır. Kumaşı esnetmemek için daima boy ipliği yönünde ütüleme yapmak gerekiyor. Kadife, peluş gibi havlu kumaşlar ütü yüzeye sürülmeden sadece buhar verilmelidir. Yünlüler ve yıkanamayan ketenlerde buharlı ütü veya ütü bezi ile ütüleme sağlanır. Kumaş masanın üzerine düzgün yerleştirilerek kumaş kenarlarında eğrilikler varsa onlar cetvel yardımıyla çizilir ve eğrilikler çıkartılır. Kumaşımız kesime hazırlandıktan sonra kumaşın bir kenarı masanın kenarına gelecek şekilde yerleştirilir ve kenarları üst üste getirilerek toplu iğnelenir. Kısaca özetlemek gerekirse kumaşımızı tanıyoruz. Özelliğine göre buharla ütülüyoruz ya da yıkıyoruz. Kırışıklıkları için tekrar ütülüyoruz. Eğriliklerini düzeltiyoruz. Tersinden masanın üzerine yerleştiriyoruz ve kenarlarını iğneliyoruz. Bicki için hazır hale gelmiş oluyor. Sağlıcakla kalın.